Ya <clears throat> şey diyecektim, Barış e, tiyatro düşkünü. Tiyatro oyunlarına gidiyor falan böyle. Çok güzel oluyor onun için.
Evet, evet öyleymiş, öyleymiş de ama nedense hep aynı oyuna gidiyormuş.
E işte ya aynı oyuna gidiyor. Ben de ona onun yüzünden çok üzülüyorum yani. Hep aynı oyun, aynı oyun olmaz.
Ne, Allah Allah, ne üzüleceksin? O zaman al çocuğu. Başka başka oyunlara da götür.
Evet. Ben de Barış'a şey dedim.
Ne?
Dedenle dedim, akşam tiyatro yapacağız dedim evde.
Düzenleme?
Ha evet.
Aa,
Ben ne anlarım tiyatrodan be?
çok güzel düşünmüş.
Ha.
Çok güzel düşünmüş yani e, sonuçta. Yani böyle her gün her gün tiyatroya hem de aynı oyunu götürülür mü? Yani hayatım bazı şeyler de böyle evin içinde hallolup gitsin yani.
Evet, Allah Allah.
Ha.
Bizim abicim ben ne anlayacağım tiyatroda? Tiyatrocu muyum ben?
Anlarsın usta, anlarsın. Oyun hazır bile. Hem de biliyorsun oyunu.
Aa, biliyor mu?
<laughs> Biliyorsun biliyorsun.
Hazır mı?
Oyun biliyorsun da bildiğin bir oyun.
Ha, neymiş o be?
Keloğlan.
Keloğlan mı?
Echt echt Keloğlan.
Ben mi oynayacağım onu?
E ta, kim? Ben mi oynayayım? Bu, bu saçla ben mi oynayayım Keloğlan'ı?
Allah Allah! Ben oynamam öyle şey.
Nasıl oynaman ya?
Yok, olmaz.
Ya
Ya baba...
Sami'cim olur mu öyle şey?
ya
Ya babacığım lütfen.
ya ben Barış'a şey dedim ya. Deden dedim çok yetenekli dedim. Her şeyi oynar dedim.
Yani tamam, orası doğru. Yetenek şeysi şey ama...
Çok var bak.
Evet, herhalde, herhalde ama ben oyuncu değilim ki.
Ne?
Ben oyuncu değilim ki.
Değil misin?
Ben oyuncu değilim ki.
Değil misin?
Nerede? Oyuncu muyum ben?
Ama yani düşün yani ya. O, oyuncu gibisin ama ben bence yaparsın ya ne olur ya.
Bence de babacığım yaparsın lütfen.
Hı-hı.
Ha.
Evet Sami'cim doğru söylüyor çocuklar, yaparsın sen hayatım.
Vallahi mı?
Yaparsın ya. Senden iyi Keloğlan'ı oynayan bence yoktur.
Ha.
Bir, iki, üç.
Ne sayıyorsun sen?
Aklını sayıyorum. Ah.
Ha?
Ah.
Ana, ana, ana!
Ah. Ne var? Ne var? Ne var? Keltoş oğlum ne var? Keltoş oğlum ne oldu? Yangın mı çıktı? Ne bağırıyorsun?
Yok, yangın mangın yok anacığım. Ee, aa, o, o ne be?
Heh, ne var?
Sen kafana toka mı taktın?
Ha, evet. Ben anayım. Ana toka da takar kafasına. Sana ne oluyor? Keltoş oğlum ne var?
Hep sağından sonra kafana tak başka da bir şey takma, toka tak.
Aa, aa.
Ne oldu? Keltoş oğlum, niye bağırıyorsun? Böğrü yanmış öküz gibi.
Öküz mü?
He.
Sen bana öküz mü diyorsun?
Yok yok ya. Şey diyor öküz. Keloğlan'ın anası.
Ha!
Ha ha ha.
Yok anacığım. Ee, şey değil.
He.
Eşeğimi kaybettim ben. Eşeğimi çaldılar.
Aa, komşular yetişin.
Ha, vurup durma.
Yetişin.
Durma, yapıştıracağım şimdi ha.
Anaya.
Yok.
Anaya.
Hayır hayır, o şey değil ya.
Anam anam. <laughs> Nasıl eşeği kaçırdın?
Aydut.
Nasıl yaptın bunu? Nasıl çaldılar?
Ben yolda giderken aydutlar saldırdı. Eşeği aldılar, kaçtılar, gittiler. Ben de yaya kaldım de böyle şeyimle yollarda şey oldu.
Allah Allah ya nasıl olur ya? Nasıl olur? Keltoş oğlum benim. Tahtası eksik oğlum benim. Keşke haydutlar seni çalsaydı da eşek kalsaydı. Pii!
Ha?
Kokuş mu?
Ne olmuş bu seyir?
Yok, korkmamış.
Ha yok yok.
Korkmuş mu?
Korkmamış, korkma. Yok, kork, korkma.
Ha.
Onlar korktular, kaçtılar, gittiler kıza.
Orada perdeler var.
Evet, per, sahne perdesi. Şeyde. E, ondan sonra e, ben neden öyle diyorum?
Ha.
Beni mi kaçırsalardı?
Keşke, keşke seni kaçırsalardı kel oğlum, keltoş oğlum.
Allah, yapıştıracağım şimdi bir tane ha.
Ya, ya seyirci çok seviyor ya.
Yapıştıracağım şimdi. Allah Allah, öyle mi konuştuk içeride?
Öyle konuşmadık da doğaçlama iyi oldu böyle. Ah o zaman sen şu anda eşeği çaldılar senin yüzünden. O zaman kendin gideceksin değirmenlere, yürü. Keltoş oğlum benim, kel oğlum benim.
Ya vurup dur.
Tahtası eksik oğlum benim.
Sen gel gel. Azıcık sen gel.
Yürü gitti, yürü git.
Gel. Gel buraya gel.
Ne geleceğim?
İçeri gel bakalım hadi.
Hadi teşekkürler.
Ay bravo, bravo. <laughs> Selam, selam.
Ha.
Oo, selam veriyorlar. Hadi bakalım.
Bravo. Alkış.
Beğendiniz mi?
Kel oğlum benim.
Güzel miydi? Be beğendin mi kızım?
Bravo.
İyi, sen beğendin mi?
Barış ben.
Ee,
E, e, en çok kim beğendiniz?
Ben beğendim.
En çok benim beğendiniz, onun beğendiniz.
kimi?
Seni beğendim.
Ha, yaşasın. Sen?
Ben de iyi oynadım ama.
Barış sen kimi beğendin en çok?
Dedeyi.
Ha, Allah, gördünüz mü? Ha! Hadi orada, hadi orada.
Ben sana dedim ama yeteneklisin diye.
Ya herhalde.
Yeniden oynayın, yeniden oynayın.
Ha? Bir, bir daha mı oynayalım?
Nerede?
Ha?
Eşek nerede diyor.
Eşek nerede?
Eşek karşıda gitti. Onu, onu aldılar. Eşek yok. Var da niyesi göstermiyor. Tamam, bir tane var. Var ama aile içinde kalsın.
Bir daha.
Bir daha.
Bir daha, bir daha.
Bir daha.
Bir daha, bir daha, bir
Bir daha. Bir daha.
Ha yok be ya.
daha.
Allah Allah. Yapıştıracağım şimdi.
E, alkış.
Yaşa. Hey.
Evet, yoğun istek üzerine bir daha buradayız. Keloğlan ve anası. Hadi.
Ha.
Aa.
Ee, Ana! Ana! Ana!
Ne oldu ana ana diye bağırıp duruyorsun öküz gibi.
Öküz gibi.
Tamam tamam evet.
Ben evleneceğim ben. Beni ever beni.
Ah ah. Evlenemezsin sen, evlenemezsin.
Neden? Neden?
Tipine bakıyor musun sen? Saçların yok, yaşlanmışsın. Ne evlenmesi sen ya? Olur mu böyle şey?
Yapıştıracağım şimdi, öyle demeyecektin sen.
Doğaç...
Fakiriz diyeceğim, fakir.
<laughs> Doğaçlama yapıyoruz usta. Daha güzel oluyor böyle.
Başlayacağım doğaçlamana şimdi.
Olsun doğaçlama daha iyi bak seyirci istiyor.
Evet, tamam. Ben de yapayım acık o zaman doğaçlama.
Aa yapamaz ama evet neymiş o?
Ana!
Ben, ben yapayım.
Sen de yaparsın kızım.
Yaparsın.
Evet.
Ben ama şu ama ben bilmiyorum ama şurada yapabilirim.
Yapabilirsin bak. Oo benim.
Gel.
Oo.
Oo, sahneye alalım sizi Barış Bey.
Vay.
Buyurun sizi sahneye alalım.
Ne kadar güzel dans ediyor benim torunum.
Yap.
Sen ne yapacaksın?
Burada yap, burada yap.
Bir daha.
Hayır.
Aa.
Aa.
Oo!